Evet, herkese selam. Şimdi
Demeye gerek yoktu. Zaten devam ediyoruz.
devam ediyoruz. Biz
Part dört.
biz giyinme odasının burasını yaptık. Şimdi e, şey yapacağız. Aşağıya, yukarıya geçeceğiz artık.
Yeter yani.
Hadi çıkalım. Evet, geliyoruz yukarıya çıkıp. Evet, şimdi üst kata çıktık. İlk başta bu büyük odayı yapacağız. Bu büyük odaya ne koyacağınızı çok soracaksınız büyük ihtimalle. Bu büyük odayı yatak odası yapacağız.
Ya benim yatak odam.
Senin yatak odan değil. Anne ile babanın yatak odası.
Benim yatak odam neresi olacak?
Senin yatak odan burası olacak.
Tamam ama kendimi dizayn edeceğim.
Tamam.
Duvar kağıdı ilk başta.
Ya taktı duvar kağıdına ya.
Duvar kağıtları hepsini aynı yaptın değil mi? <laughs> Sonra da yer kağıdı. Yaratık kağıdı. Vah. Vah.
Ya Elif yapma şunu.
Şu anda mutfağı yapıyorum. Ay mutfak diyorum ya. <laughs>
Sen konuşmuyorsun. <laughs>
Allah'ım benim benim videom.
Tamam tamam tamam. Allah'ını seviyorsan konuş ya.
Ee, şu es şu eskiden kullandığım çöplükteki e, duvar kağıdını niye kullanmıyorsun?
Eş. Niye kullanayım bunları? Hoşuma gitmiyor bunlar.
Ama eskiden kullanıyorduk. Hatta senin şu an daha iPhone olduğu için.
Eskiden kullanıyorduk ama artık kullanmıyoruz Elif. Kullanmak zorunda mıyız? Değiliz, değil mi?
Peki neden bunları kullanmak zorundayız o zaman? Bu yeni gelen.
Ya of Elif canım istiyor. Sorgulama artık, yeter.
Sen de sorgulama.
Allah Allah.
Vah.
Şu iki oda bu arada birleşik gibi göstereceğim. Nerede? Bir dakika.
O duvar kağıdı orada.
Şu iki odayı şu şekilde göstereyim. Şu iki odayı birleşik olarak yapacağız. Çünkü bu oda tuvalet olacak. Ee, ama bu oda çamaşır odası.
Çamaşır odası.
Evet. Şimdi yerleri yapalım.
Yerler mermer olacak.
Mermer mi olsun?
Evet. Tabii ki de mermer olacak.
Tamam. Şimdi Elif hangi duvar kağıdını istiyorsun?
Ver, ver, ver. Ben doğru düzgün yapmak istiyorum. Bu mu olsun, bu mu? Ay bu mu olsun yoksa bu mu?
Sen seç Elif.
Ee, bu bu olsun. Yer tabanını da kendim bu olsun.
Tamam.
Eşyaları koyarken de tabii kendi odamı ben dizayn edeceğim.
Anladık, yemin ederim anladık ya. Sen dizayn edeceksin. Git kendin dizayn et, anladık. Tövbe estağfurullah.
Orası öyle olacak. Diğer taraf anne babanın odası. Ana babanın odası nerede?
Ya Elif.
<laughs>
Balkonu da bunu yapalım.
Orası taşlı.
Şimdi hadi anneyle babanın odasından başlayalım.
Evet, koyu görmeye alış. Olsun.
Oh, <laughs> oda, odada küçücük kal. Şunu mu koysak?
Ay o ne ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs>
Arkadaşım o masaj eşyası, masaj <laughs> eşyasında yatamazlar.
Masaj. Tamam, masaj eşyası yapmayacağız. Sus sen.
Masaj. <laughs>
Masaj tamam. Evet arkadaşlar, masaj eşyası yapmayacağım.
O ne?
Ne mi?
Masa masa tamam.
Neye benziyor tam olarak?
Ma Peki masanın üstüne ne koymayı düşünüyorsun?
Sahne, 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 sahne.
Samaniye.
Of Allah'ım, birinci sınıf şakaları yapıyor. Ay şaka değil değil yani. Çok modern duruyor. Ay şunu mu koysam? Ko Yatak kocaman kaldı. Hmm. Şunu koysun.
Onlar çok, o çok büyük, en büyük masaya benziyor.
Bunu koyalım.
Evet.
Sonra
Ya. Wow.
sonra
O puf. Her şeyde puf.
sen şimdi ciddi misin ya? Puf mu gerçekten yani? Ben
Başka bilgisayar koy bir kere de yarabbim.
ben zaten bunu hiç ben onu hiç kullanmıyorum Elif.
Başka bilgisayar mı yok? Kör müsün Allah aşkına?
Ben hep bunu kullanıyorum zaten. Allah Allah.
Onu hiç... Ha.
Evet. Yatak odasında kamera. Ay.
<laughs> Evet arkadaşlar, o yüzden çöpün yan eş, bir tane çöpün yanına eşya koymayın sakın.
<laughs> Tuvalete de koymayalım yani bir zahmet kamera. Git git.
Sadece çam.
Git.
Aa, benim odama niye koydun?
Şimdi
Şaka şaka, benim de kasam var.
kocaman bir tablo koyacağım.
Koskocaman. Ayı kadar.
En büyüğü bu. Değil mi? En büyüğü bu.
Evet.
Ya bu odayı nedense böyle bir sürü tablolarla donatmak istiyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Şöyle bir tane daha tablo koyalım.
Hani çiçekler daha çok hoşuma gidiyor.
Sonra Elif bir şey hoşuma gitmiyor olabilir. Yani bir sürü şey hoşuma gidebilir benim. Allah. Şimdi şey yapacağım.
O tarafını koymayı.
Ee, çocuk yatağı yapacağız. Ya küçük kardeşimiz olsun, tamam mı? Minik bir küçük kardeşimiz var. Ki zaten vardı.
Tabii ki benim nerede? Evet zaten vardı.
Ee, onu kullanacağız.
İki tane vardı. Hatırlamıyor musun? İki tane.
Hayır. Bir tane var. Ya evet, bir tane var.
Ya bir tane var.
Uzun süredir oynamayınca <laughs> bize bir şeyler oluyor.
Evet ama eskiden vardı ya iki tane.
Eskiden de. Şimdi şunu koysak.
Ay çok tatlı.
Tamam, bunu koyalım. Aa, yaşasın.
Çok da modern olmasın.
Çok boş oldu lan orada. Çok oda çok boş olmadı mı?
O da çok boş oldu ya, dolap koy. Ben o yüzden diyorum.
Evet, bir tane dolap koyalım. O dolaba da çocuğun eşyalarını koyalım.
Yani halı da koy yani.
Tamam mı? Halıyı koyacağız zaten, yeter artık ya. Yemin ederim var ya. Halı halı diye başımın etini yiyip duruyorsun ha.
Ee, peki Zeynep abla, sana bir soru soracağım.
Sor.
Alt katın ışıklarını <laughs> yerleştirdin mi?
Işıklar en son.
Işıklar en son. Evet.
Ben ışıkları hep en sona bırakıyorum. Çünkü ışıklarla bir sürü şey yapıyorum.
<laughs> Işıklarla.
Çünkü ışıklar nasıl diyeyim, çok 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 fazla ben ışık kullanıyorum. Birazdan siz de göreceksiniz. Gerçekten bir sürü ışık kullanıyorum ben. Neden bilmiyorum.
Çünkü Toca Boca her yeri kapkaranlık yapıyor anca.
Aynen öyle. Ve bana benim çok hoşuma gidiyor bir sürü ışık.
Gece olmalı çok karanlık.
O yüzden bir sürü ışık kullanalım. Üç tane.
Ve <laughs> may maşallah kaç tane daha halı koyacağım.
Hayır, bence de şunu silelim. Bir tane de şuraya koyalım. Heh, güzel oldu bence.
Çok tatlı.
Tamam, şimdi en en sevdiğim yer. Bunları biz koymadık. En sevdiğim yeri yapacağız. Nedense çok hoşuma gidiyor banyo yapmak. Banyo yapacağız.
E, banyo derken
Küvet mi yapalım, banyo mu, duş mu yapalım?
küvet yapalım.
Küvet mi yapalım?
Evet.
Tamam, sen bilirsin. Şu küveti mi yapsak?
Diğer küvetlere baksana.
Diğer küvet.
Modern küvet.
Modern küvet bu mu? Değil.
Ha, ona da bak, moderne de bak.
O bu jacuzzi.
Ha, jacuzzi.
Ya, jacuzzi.
<laughs> Hayır.
Jacuzzi mi? Tamam, biz jacuzzi koyacakmışız.
Jacuzzi koymayalım arkadaşlar.
Jacuzzi koyamayız, evet, modern. Bu da şey sonu şeyine göre.
Çok büyük. En üsttekini koy bence.
Şunu değil mi?
Ya en üstteki spor şeyleri de gel.
En üstteki. Ya da bence normal bir şey koyalım, değil mi?
Evet, doğru diyorsun.
En mantıklısı bence.
En mantıklısı bu. Her şey de altından olmasın yani.
Bunlar çok rahatsız edici bence.
Yerleri çöplükten kalma.
Arkadaş.
Yani çok çöplükten kalma eşya var ya.
Arkadaş bir dakika. Büyük kız.
Olsun.
Oh.
Neden altın? Hani sen altın istemiyordun?
Elif altın değil, bir tane altında çizgi var. Ondan da bir şey olmaz. Altın istemiyorum zaten ama minik bir altın koymak zorundayız. Başka hiçbir yer yok.
Doğru düzgün uzanamıyorum.
Şunu koyalım. Hmm.
Ee, oraya cam koyamazsın şimdi sen.
Cam mı?
Evet.
Cam var zaten. Niye cam koyayım?
Hayır, ayna ayna.
Ha, ayna koyamayacağım zaten. Ay, şunu mu koysak? Çok
<laughs> Ay, çok
çok eski zaman duruyor. Yumurta koyalım.
eski zaman. Ay yumurta niye ya Rabbim ya Resulallah.
<laughs> Ama şu an güzel yok ya.
Altın olsun ya, bir şey olmaz ya.
Evet, bir tek altın var. Düz mü olsun? Dur.
Ay o Amerikan için. Neyse altın olsun yani, bir şey olmayacak yani başka.
Evet. Şimdi minik de tuvalet koyalım. Çocuğumuz için, küçük kızımız için.
Kaç dakika geçmiş?
Raf.
Allah oha.
on. Habire on dakikada yakalıyorsun. <laughs> Tamam. Şimdi beşinci part.
<laughs> Yani, yani diğer odalarla part altı olur yani, o kadar çok.
Ee, <laughs> şey, şimdi birazcık beşinci parta geçecek gibi olacaksınız. O yüzden beşinci parta gelin, değil mi?
Evet, beşinci partta görüşürüz.
Görüşürüz.